Çok teşekkür ederim. Özellikle Urfa Fanatik Gazetesi'ne, televizyonuna bu güzel oluşumdan dolayı yani yönetim kurulu başkanımız Tahir Bey'e, siz personellere, özellikle Kadir Köse'lere çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ortam için. Şimdi burada bildiğiniz gibi seçimden sonra biz kolları sıvadık. Yani insanlar bizi seçti, insanlar bize güvendi, delegasyon bize güvendi. Biz de onları mahcup etmemek için kapı kapı dolaşıyoruz. Şu an ben Metin Baydilli başkanımızın yanından geliyoruz. Mehmet Can Polat Haliliye Belediye Başkanımızla görüştük. Sıra Mehmet Kuş Başkanımda kaldı. Şimdi bizim bir amatör mahalli kulüplerimize ofis yapma sözümüz vardı. 30 tane ofis sözümüzü iki başkanımız tamam. Sayın Mehmet Kuş'la da Eyyübiye Belediye Başkanımızla görüştükten sonra inşallah bu projeyi hayata geçireceğiz. Daha önce bildiğiniz gibi amatör evi projemiz son 2 yıldır zaten bu pandemiden dolayı belediye başkanımızın değişmesi, bu konuda Sayın Zeynel Bey de başkanımızla görüştük. Onların da bilgisi vardı zaten. O da en kısa zamanda ihale aşamasına çıkacak. Maşuk'ta iki sahamız var. Bu iki sahamızın yapımı vardı. Bu da Spor Bakanlığı tarafından yapılacak. Onun da bu Haziran ayı içinde ihalesi var. Yani bunlarla beraber bunları bir an önce diyoruz ki geldikten sonra en azından bir iki tane büyük proje, bir eser bırakalım. Sizin de bildiğiniz gibi bizi tek teselli eden son 1,5 yıldır, son sezondur maçlarımızda oynayamıyoruz. Bu hastalık belasından dolayı oynayamıyoruz. İşte bizi tek teselli eden Bal Ligi maçlarımız 9 Haziran'da başlıyor. 3 takımımız vardı. Biri Siverek Belediyespor çekildi. Viranşehir Sanayi, bir de Şanlıurfa Büyükşehir Belediye ile maçları var. 9 Haziran'da Urfa'da Şutim sahasında başlayacak. Bütün spor severleri de oraya bekliyoruz. Tabii bu yeni genelgeler geldi. Artık seyircili mi seyircisiz mi bu yarın belli olacak. Biz bunun da açıklamasını yaparız. Bizim tesellimiz bu Bal Ligi maçları. Bizim grup dördüncü grup, dört takımla birlikte mücadele edeceğiz. İki Urfa, iki Maraş. Birinci olan playoff maçlarına gidecek. Üçüncü lige yükselme maçlarına devam edecek. İnşallah biz de şampiyon olan da biz de destekleriz. Başarılar dileriz. Şimdi biz Bal Ligi'nde mücadele edeceği için önce bir Viranşehir ilçemize gittik. Takımını ziyaret ettik. Tesisleri denetçilerle beraber, Malatya Bölge Müdürümüzle beraber izledik, denetledik. Eksikleri vardı, onları da tamamladılar. Zaten Siverek Belediye'de bir sıkıntı yoktu. Onlar da son anda bu çok ertelenince veya bir bıkkınlık verdi aslında. Onlar ligden çekildi.
Büyükşehir'in zaten tesisleri ortada. Bir sıkıntı yok, bir problem yok. Geçen sene aynı bu ligde oynadığı için bir eksikleri de yok. Tabii ilçe ilçe gezmemiz de bu ilçede bize oy veren delege arkadaşlarımızı, kulüplerimizi bir ziyaret edip iadeyi bir teşekkür etmek istedik. Bu daha devam edecek. Bütün ilçelerimize gideceğiz inşallah. Ben burada bir an önce diyorum ki dünyanın ve ülkemizin başında bu pandemi belası bir an önce biter. Tekrar gençlerimiz yeşil sahalara, yani parklarda, halı sahalarda tekrar onları görmek istiyoruz. Çünkü çok özledik. Bizi çok yıprattı. İnsanlar çok içeride kaldı. İnşallah Allah'ın izniyle bu yılın sonunda bunları atlatırız. Bu bela da biter, kurtulur. Herkes rahat eder, derin bir nefes alır.